Bartın'da adı bir dizi yolsuzluklarla anılan ve söz konusu yolsuzlukların müfettiş raporlarına da yansıdığı İl Müftüsü Abdülcelil Çakar, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile görevden alındı. Bartın İl Müftülüğü'ne Van İl Müftüsü Ömer Keskin atandı. Bartın merkezli dört ilde eş zamanlı yapılan FETÖ operasyonu çerçevesinde otuz altı kişi gözaltına alındı. Konuyla ilgili tahkikat devam ediyor. AK Parti Grup Başkan Vekili ve Bartın Milletvekili Yılmaz Tunç, Bartın Merkez birinci Organize Sanayi Bölgesi ikinci Tesbih alanına ait altyapı işlerinin otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde ihale edileceğini açıkladı. Başvuru süreci tamamlanan KOSGEB Mikro ve Küçük İşletmelere Hızlı Destek Programı'na Bartın'dan yoğun başvuru gerçekleşti. Programdan şimdiye kadar iki yüz yirmi altı işletmenin faydalandığı ve bu işletmeler tarafından yaklaşık dört yüz yeni personelin istihdam edildiği belirtildi. Bartın Valisi Nurtaç Arslan, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından Türkiye Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında Uğurlar Köyü'nde gerçekleştirilen fidan dikim etkinliğine katıldı.